Kenan, iyi tatil yaptın ama gördüğüm kadarıyla. Bayağı dinlendin yani hani gezdin Bodrum'un altını üstüne getirdin gördüğüm kadarıyla. Gitmediğin bir yer kaldı mı Kenan?
O kadar <chuckles> O kadar değil Cüneyt Bey. Daha sakin bir tatil geçti yani öncekilere nazaran. Ama Bodrum biraz boştu. Ben yanılıyor muyum?
Ya uçaklar dolu, yollar dolu, restoranlar boş. Bazı lüks restoranlar dolu, değil mi? Pahalı mıydı? Nasıl buldun rakamları?
Yani şöyle, aslında, eee, orta segment yerlerin çoğu boştu. Rezervasyon şeyi yoktu mesela bu sene. Bazı birkaç tane mekân haricinde her istediğiniz her yere rezervasyon yaptırabiliyordunuz. Eee, Bodrum'un yerlisi birkaç kişiye sormuştum ben de. N ne bu seneyi nasıl görüyorsunuz diye. Eee, millet özellikle bayram şeyinde evden çıkmamışlar. Yani çoğu insan yazlıkçı, tatilci, orada mülkü olan herhangi kimseler, gidenlerin çoğu evden çıkmamışlar. Çoğu beach, eee, bir iki tanesi hariç boştu. Ooo, ondan sonra, eee, biraz böyle bir marinada insanlar, marina biraz kalabalıktı her zamanki gibi.
Evet. Yalıkavak Marina, meşhur Yalıkavak Marina.
İns Evet, meşhur.
Altını üstüne getirdim vallahi Yalıkavak Marina'nın.
<laughs>
Ya tabii bir yandan da bu şeyde şeyler paylaşılıyor değil mi? Adisyonlar, ödenilen hesaplar. İşte şurası çok, birisi maça kızına gitmiş yirmi beş bin liralık adisyon paylaşıyor. Öbürü işte şeye gitmiş. Herkes diyor ki abi bakar mısın nasıl kazıkçı? Oysa girip bakıyorsun adisyona. <laughs> Bir, ulan İstanbul'un, Türkiye'nin en zengin, en pahalı restoranına gidiyorsun. Gidiyorsun orada efendim şeyler, şampanyalar, magnum şaraplar, efendim cinler bilmem. Ya en pahalı ne varsa yiyor içiyor. Bir de utanmadan diyor ki bak bu kadar bize hesap geçirdiler diyor. Ulan bir, niye gittin? İki, niye bunları söyledin yani? Hani üç, niye bunu paylaşıyorsun? Değil mi? Böyle bir durum da var yani. Kimsenin kafana silah mı dayadılar da götürdüler orada magnum şarapları açtırdılar da e, vodkaları, cinleri içirdiler sen değil mi? Böyle bir şey var yani hani. Böyle yeni bir trend var yani. Gördün mü abi hesapta ne kadar bize bilmem ne oldu yani. <laughs> Hava atıyorlar bence yani. Biraz hani biz bu hesabı ödedik havasını basıyorlar gibi geliyor bana. Haksız mıyım Kenan?
Ya, orada şöyle bir şey Evet.
Görmemişlik, görmemişlik şeyi yani bu. Hani sonradan görmelik böyle bir şey yani hani.
Ze Görmemiş bir zenginlik adeti oldu. Son üç dört senedir böyle bir şeyler paylaşılıyor. Şimdi önceki senelerde bazı lokasyonlarda dediğiniz gibi buralar Türkiye'nin crème de crème diye bir şey tabir var ya, orası buralar yani. Türkiye'nin en pahalı restoranları nerede derseniz orası. Şimdi gitmişsiniz, <chuckles> adını dahi benim bilmediğim şarapları açmışsınız. Büyük büyük vodkaları söylemişsiniz.
<laughs> Hayır şeyleri, istakozlar havada uçuyor. Dört tane istakoz söylemiş, altı tane. Bak bize nasıl hesabı getirdiler diyor. Ulan niye söyledin yani bu kadar şeyi yani? Neye güvenip söyledin? Madem itiraz edeceksin söyleme bir defa yani değil mi? Hem yiyor, içiyor, bir de bize garibanlık, garibanizm yapıyor yani. Abi baksana ya biz böyle işte bak bize nasıl geçirdiler. <laughs> Sanki adamın kafasına şey dayadılar. Bu arada ben de Yunan adasına gittim. Leros'a gittim.
Ya şu anda kur ne kadar euro? on yedi on sekiz lira değil mi? Abi hala ucuz ya. <laughs> Yani gerçekten hala ucuz yani. Hani kur bu kadar çıkmış olmasına rağmen hala ucuz. Bir de ya kardeşim gidiyorsun. Bak görüyor musun? Şu fotoğrafı gördüğünde ne görüyorsun? Beyaz kum yok. İskele yok. <laughs> Değil mi? Yani çok basit bir fotoğraf görüyorsun yani. Tahta mütevazi masaları koymuşlar. Kumun üzerinde duruyorsun. Beach yok. Dumtus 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 dumtus. Müzik yok. Abi böyle sade insanlar geliyor. Ha diyorsun ki tatil böyle bir şeymiş yani. Bizde bunlar yok mesela. Halk plajı diye bir şey kalmamış durumda. Her şey Mehmet Cengiz'e verildiği için. <laughs> Cennet koyun var. Gel abi Mehmet Cengiz'e. Abi Rize'de şey yapacağız. Mehmet Cengiz'e verelim. <laughs> Artık halk plajı diye bir şey kalmadı ya. Her gittiğin plajda o para veriyorsun. Oradan dumtus dumtus müzik çalıyor. O bir şey getiriyor. Ya kardeşim bir durun ya. İlla bir iskelenin üzerindesin. Yani bunlar artık bize normalleşmeye başladı ama e, inan yani ufacık ada, yani Leros dediğin ufacık ada Bodrum'un karşısında, ama Bodrum'dan daha çok halk plajı var. Nasıl oluyor bu abi? Yani niye bizde halk plajı yok? Vatandaş denize giriyor, halk denize giremiyor yani baktığın zaman. Her yer şey abicim, o otelin, o beach'in, o bilmem nerenin, onu o müteahhite verelim, bunu müteahhite verelim. Böyle bir dünya var yani şeyde hani. Evet, gündem yoğun yani bir yandan değil mi Kenan?
Yani biraz özel... Evet.
Şimdi üç gündür Hıncal Uluç konuşuluyor.
Aynen dediğiniz gibi.
Hıncal Uluç geçmiş olsun, hasta şu anda. Hıncal Uluç Türkiye'de elli yıl boyunca köşe yazarlığı yapmış, pek çok polemiğe girmiş, iyi kötü pek çok kişi hakkında yorumlar yapmış bir isim. Ve şu günlerde pek çok da böyle aşırı orantısız öven yazılar oku- görüyorum ben. Yani Hıncal Uluç şöyleydi, şöyle badem gözlüydü, böyleydi, bilmem neydi. Ben de bunun üzerine bir tweet attım. Biraz da bu yazılara kızdığım için attım yani. Bu kadar orantısız övmeye. Bir dakika kardeşim, biz de yani hani e, Hıncal Uluç'u tanıyoruz. Şahsen de tanıyoruz. Ve de kıyamet koptu. Efendim e, ben bunları neden zamanında söylememişim de şu anda hasta yatağındaki insana söylüyormuşum. Neden bilmem ne yapmışım. E, şimdi ölmedi de işte ölenin arkasından konuşulmazmış. Bak bunun da altını çize, ben de imza atarım. Mesela gencecik bir kadın hayatını kaybettiği zaman su testisi su yolunda kırıldı diye bir yazı yazmak ayıptır. Nereden baksan değil mi Kenancığım? Yani hani çok doğru. Şimdi bu yazıları yazan insanlar hakkında da konuşmayacak mıyız yani? Yani bunu da biraz konuşmamız lazım yani. Hani var ya şimdi, ha bir dakika abi sen bunu zamanında yüzüne söyleyebildim. Söyledim. Radikal Gazetesi'nde defalarca yazdım. Hatta tweet attım bir yaşam filozofu diye dalga geçmek için. Şimdi onu koyar. Bak zamanında sen yaşam filozofu demişsin. E şimdi ne diyorsun? Ya kardeşim yani ben sevmek zorunda mıyım yani Hıncal Uluç'u? Ya Hıncal Uluç da beni sevmezdi. Ve sevmedi. Hıncal Uluç'u da sevmeyen bir sürü insan var. Beni de sevmeyen bir sürü insan var.
Bugün sevgili Fatih Altaylı yazmış. Diyor ki ya Cüneyt'ciğim attığın tweet içine sindi mi diye. Fatih Altaylı'yı severim, saygı duyarım. O yüzden diyeyim. Ya evet biraz belki içeriğini tartışabiliriz sevgili Fatih. Ya biraz daha yumuşak olabilirdi. Ama ben şuna karşıyım. Yani zamanında su testisi su yolunda kırılır diye hiç gözünü kırpmadan yazılar yazan bir insan hakkında bir dakika sen bunları şimdi söyleyemeyiz, susalım, hiç kimse konuşmayacak, sadece öveceğiz kısmına benim itirazım var. Ha dersin ki ya biraz sert yazmışsın ulan sen de birazcık hani şunu yumuşak yazabilirdin ya da dur ya şimdi bilmem ne yazabilirdin. İyi de abi öyle orantısız övgüler çıkıyor ki insan okurken utanıyor. Çok fazla da detaya girmek istemiyorum ama yani bazı tabuları ta, yani tabuları yıkan kimdi abi? Hıncal Uluç'tu zaten. Bütün bu yazıları yazan, su testisi su yolunda kırılır yazan ben miydim? Sen miydin? Biz miydik yani? Şimdi abicim böyle orantısız şeyler. Abi şöyle devrim yaptı, böyle bilmem ne yaptı, şöyle bir şey yaptı. Ben biraz bunlara sinirlendiğim için o tweet'i attım. Tabii Güvenç daha üstün durur mu? Böyle adamlar var böyle. Yeminli Cüneyt Özdemir düşmanları. Duruyorlar. Heriflerin işi gücü yok. Engelledim, blokladım, giriyor bakıyor, search ediyor beni. Bir şey olduğu zaman, trend topic olduğu zaman ha zaten bilmem ne falan, Cücü de bilmem ne yapmış. Sanki hayatımda görsem selam vermeyeceğim uğursuz bir adam bir anda böyle sanki Cücü de bilmem ne yapmış falan. <laughs> Bunlara tabii ben neyse ya gülüyorum. <laughs> Ama artık neremle güldüğümü tahmin ediyorsunuzdur yani şeyde. Evet Kenancığım, yani o kadar çok haber birikti ki hangi birini konuşalım, hangi birini şey yapalım, biraz kendimizi şey yaptık.
O sıçı-
Yani Ekrem İmamoğlu'nun <laughs> yine tatile gitmesini mi konuşalım? Ee, Yağmur sel bastı, Ekrem İmamoğlu neredeymiş? Fethiye'de mi çıktı?
Eee, Fethiye'de çıktı Cüneyt Bey. Bayramın ilk i
Herkes de tabii yine konuştu. Ya bu Ekrem İmamoğlu da çok geziyor. Ya tabii ki benim aklıma onlarca espri geldi. <laughs> Yani kendimi tuttum. Muşluya diyorum ya, çok güzel bir espri geldi yani. Düşünsenize Ekrem İmamoğlu İstanbul'u su bastı. Ekrem İmamoğlu nerede abi? Tatil köyünde. Hepsi dahil. E abi İstanbul halkıyla dayanışmak için ne yapmış? Akşamleyin animasyona gitmemiş. <laughs> Sabaha kadar sosyal medyadan takip etmiş. Ya çok çirkin espriler geldi aklıma. Yazmadım. Tuttum kendimi. Çünkü tut, yazdım, tutmayınca trend topic oluyorum yani. <laughs> Herkes de ayak atıyor. Yani Güvenç daha üstünden laf yiyorum. Düşün ya. O derece düşüyorum yani. Hani. Abicim Ekrem İmamoğlu tatilde İstanbul halkıyla dayanışmış. Ne yapmış? Su sporlarına takılmamış. <laughs> Sel bastığı için. Ya Esenyurt'a jet ski bakmaya gitmişler meğerse yani.